Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili dostlar, emekli müftü Hasip Asutay hocamla sizin fıkhi sorularınızı cevaplamak üzere tekrar birlikteyiz. Hocam ilk sorumuz,
Evet.
kişi farz namaza başladıktan sonra şayet cemaat oluşursa o kişi ne yapar?
Yani <clears throat> hangi namaz olursa olsun, eğer birinci rekatın secdesini yapmamışsa bırakır, cemaate katılır.
Evet, namazdan çıkacak, nasıl yapacak?
Evet, namazdan çıkıp, çünkü zaten bir rekat da oluşmamıştır, secde yapmadığı için cemaate katılır. Eğer birinci rekatın secdesini yapmışsa, ondan sonra cemaatin oluştuğunu bilirse, öğrenirse, o vakit sabah namazı ile ikindi namazı ise devam eder.
Evet.
Devam eder. Ee, orucun, şey, namazını bozamaz.
Sabah ve ikindi ise.
Sabah ile ikindi. Onlar o şekilde namazını kılar. O şekilde namazını kıldık, kıldığı takdirde yeniden cemaatle namazını kılabilir mi? Ee, Hanefi mezhebine göre kılamaz. Niye? Çünkü ikinci defa cemaatle kıldığı zaman nafile olmuş olur. O iki sabah namazdan sonra nafile namaz kılmaz. Akşam namazdan sonra gerçi nafile yoksa da üç rekat nafile oluşur. Dolayısıyla Hanefi mezhebine göre üç rekat nafile olmadığı için o da bir daha e, iktida etmez. Yani cemaate katılmaz.
Evet.
Fakat Şafii mezhebine göre yine katılabilir. Çünkü Şafii mezhebine göre zaten üç rekat sünnet vardır. Fitir namazı üç rekattır. Bir de sabah namazdan sonra sebebi olan sünnetler de kılınabilir. Fakat namaz eğer öğle ikindi yatsı namazı ise ikide, kes, ikide iki rekat kılar, ikide keser, cemaate katılır.
Evet. İkide kesebilir yani.
Evet.
Evet. Hocam bir hanımefendinin eski hanımından olan e, çocukları bana mahrem midir diye, eşimin eski hanımından olan çocukları bana mahrem midir diye bir soru sormuş.
Eşinin eşinin eski hanımından değil mi?
Evet.
E bu çocuklar tabii ki kendisine üvey çocuklar oluyor.
Tabii. Çünkü baba bir, anne ayrı.
O da üvey anne oluyor. Üvey anne çocukları tabii mahrem olduğu gibi e, kişiye üvey olan çocuklar da mahremdir. Bunlar mahrem sayılır. Mahrem sayılır. Zaten evlilik, ev, evet, evlilikten dolayı mahrem olan kadınlardan birisi de üvey annedir, üvey kızdır.
Yani beraber yaşıyorlarsa mahremiyete dikkat edecekler. Evet.
Evet.
Mahremdir.
Hocam e, buna benzer bir başka soru.
Evet.
Hocam biz yeni evliyiz. E, ben bir yeni evli bayanım. Eşimin dayısı yahut amcası bana helal midir, onların ellerini öpebilir miyim diye bir soru var. Burada birleştirerek.
Yok. Onlar mahrem olmaz.
Evet.
Yani geline, geline, nikah geldikten sonra geline mahrem olan, erkek tarafından kesilen mahrem olan sadece ve sadece eşinin babasıdır. Yani başka bir ifadede kayınpederdir. Gelin sadece kayınpedere mahremdir. Kayınpederin dışında eşinin akrabalarından hiçbirisi de mahrem sayılmaz. Dolayısıyla eşinin e, amcasına, eşinin dayısına da namahremdir.
Yani ellerini öpebilir mi?
Hayır, elini öpemez yani.
Öpemez.
Sadece sorar, saygını ifade edebilir fakat elini öpemez çünkü namahremdir.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hal hatır sorabilir.
Evet.
Ee, elini öpemez.
Ben daha evvel de söylemiştim ki mesela evlilikten dolayı mahrem olan kadınlar e, dört tanedir. E, birisi mesela kayınvalide, gelin, üvey anne, üvey kız. Dolayısıyla sadece o gelin e, kayınpedere mahrem olur. E, kayınpederin dışında daha evvel söylediğim gibi e, eşinin hiçbir e, erkek arka, akrabası mahrem sayılmaz.
Evet.
Evet.
Yani herhangi bir nedenle eşi ölmüş olsa e, sadece bu hanımefendiyi kayınpeder e, eş olarak alamaz.
Evet.
Çünkü ebedi olarak ona haramdır.
Tabii yani bir kadın mahremlik sıfatını kazandı mı kıyamette şey, ölünceye kadar devam eder.
Evet.
Dolayısıyla mesela gelin buyurduğunuz gibi mesela boşanmış olsa kocası kocasından yani oğlundan daha doğrusu veyahut mesela oğlu ölmüş olsa onun e, mahremiyeti ölünceye kadar devam eder.
Evet.
Gelin kayınpedere sonsuz mahremdir.
Evet.
Evet.
Amca dayı da aynı şekilde. Ee, e, amca dayı e, mesela hanımefendinin eşi öldükten sonra onlar o hanımefendiyi eş olarak isteyebilirler.
Kimin amcası? İsteyebilir çünkü o zaten mahremdir.
E, mahrem olmadığı e, için
Yani bizim örfümüzde böyle bir şey evlilik yapılmıyor ama fıkhan, fıkhan geç, olabilir, geçerlidir.
yapılmıyor ama olabilir yani. Evet, yani İslam hukukuna göre böyle bir prensip var.
Çünkü namah, namahremdir tabii. Doğru, namahremdir. Evet.
Evet. Hocam bir başka soru, öğrencilerimizi daha çok alakadar eden bir soru.
Evet.
Devletten öğrenim kredisi almakta herhangi bir sakınca var mıdır?
Yani biz genelde diyoruz ki mesela alınan, alınan kredinin fazlalık, fazlalık kısmı yani faiz kısmı enflasyon seviyesinde veyahut enflasyondan aşağı olursa kredi alınabilir. Herhalde bu öğrenim münasebetiyle verilen kredinin faiz oranı enflasyon seviyesinde veyahut onun altında olması lazım.
Enflasyonun altında, evet.
Dolayısıyla alınmasına bir sakınca yoktur.
Alınabilir.
Evet, yani buradaki kriter enflasyon oranı, evet.
Yalnız bir şey ifade edeyim de bazılarının dikkati celbedebilir. Biz diyoruz ki bu kredinin faiz oranı enflasyon seviyesinde olursa, yani bazıları yanlış anlarlar.
Evet.
Hem faiz diyoruz hem diyoruz ki caizdir. Oradaki faizden maksat fazlalık kısmını kastediyoruz. Yani onlara göre eğer enflasyon seviyesindeyse veyahut enflasyondan aşağıysa onlar ona faiz ismini koysa bile bize göre o değer kaybeder.
Evet.
Anlaşıldı mı hocam?
Evet hocam. Yani öğrenim kredisi e, fazlalık faizdir.
O
Fakat enflasyon oranında ve daha az olursa bu caizdir ve alınabilir.
alınabilir, evet.
Evet. E, devlet de bunu daima öğrenciler için bir süspansı yapıyor.
Herhalde öyle olması lazım.
Ta ki onlar eğitim ve öğretimlerini rahatça devam ettirebilsinler diye.
Yani enflasyonun altında olması lazım. Evet. <clears throat>
Hocam Ramazan'da kişiye zor durumda bırakan migren ağrısı, böyle bir rahatsızlığı var. Böyle bir durumda ne yapmalı o kişi?
Yani şimdi genel kayda şudur. Yani hangi hastalık oruç açmayı mübah kılıyor? Soru değil midir?
Evet.
Evet. Yani eğer hastalık devam ettiği takdirde mesela o hastalık e, efendim e, hastanın şifa bulmasını geciktiriyorsa veyahut da onun hastalığını artırıyorsa o halde o hastalık oruç tutmaya, oruç tutmaya, açmaya mübah, oruç tutmayı mübah kılan bir şeydir. Bir e, mazerettir.
Mazerettir, bir engeldir yani.
Nedir? Yani eğer devam ettiği takdirde hastalık artıyorsa, yani oruca devam ettiği takdirde hastalık artacaksa veyahut hastalık artmıyor da e, kişinin şifa bulmasını geciktiriyorsa o halde kişi e, orucunu açabilir.
Evet. Evet. Yani böyle bir e, migren ağrısı oruç nedeniyle devam ediyor. E, bunu kaldırabilmek için orucu açmak gerekiyorsa açabilir.
Evet. Evet.
Hocam kişi zekat verirken bu vermiş olduğu zekatın zekat olduğunu söylemesi gerekir mi?
Şimdi zekatın e, sıhhat şartlarını bildiğimiz zaman bu meseleler kendinden anlaşılmış oluyor. Biz zekatın geçerli olabilmesi için iki şart aranıyor.
Evet.
Bir, zekat verirken kişinin zekata niyet etmiş olması gerekir. Bir, veren kişinin zekata niyet etmiş olması.
Veren kişinin
Ya fakire verirken veyahut zekat olarak ayırırken, yani zekata niyet etmiş olması. Bir diğeri de temliktir. Yani fakirin eline geçmiş olması gerekiyor.
onun mülkiyetine geçecek yani.
Onun mülkiyetine geçecek. İşte bu iki şart yerine geldikten sonra demek diğer şeyler müstehap veyahut mendup olabilir. Yani burada mesela demek ki bu şartlardan sayılmıyor. Yani fakire verdiği zaman niyet benim zekatımdır demek gerekmez. Hatta onun gerçekten bir fakir olduğunu biliyorsa söylemesi uygun da değil. Yani mahcup durum, duruma düşmesin diye.
Evet. Demek ki burada evet.
Ancak şu var ki bir adam birisine zekat vermek istiyor da fakat biraz şüphe ediyor. Acaba bu adam zekata muhtaç mıdır değil midir?
Böyle bir şüphe varsa ona sorması icap eder. Yani bak ben sana zekat veriyorum, acaba sen zekata muhtaç mısın değil misin?
Sen muhtaç mısın?
Sormak icap ediyor.
İhtiyacın var mı yok mu?
Evet. Yoksa kesinlikle eğer onun fakir olduğu biliyorsa söylenmesine gerek de yoktur ve söylemek uygun da değil.
Evet, demek ki burada niyet ve kişinin temlik şartı en önemli şartlardan, diğerleri tali oluyor.
Temlik şartı aranıyor.
Dolayısıyla e, zekat verirken zekat olduğunu söylemesi gerekir.
Evet. Gerekmez.
Sevgili dostlar, kısa bir aradan sonra hocamla sizin sorularınızı cevaplamaya devam edeceğiz.